Merhaba sevgili çocuklar. İngilizce dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle outdoor activities, yani dış alan etkinlikleri, games and sports, oyunlar ve sporlar, body parts, vücudumuzun bölümleri, playground equipment, oyun alanı malzemeleri ve musical instruments, müzik aletlerini öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Outdoor activities. Doing gymnastics. Jimnastik hareketleri yapmak. Skateboarding. Kaykayda kaymak. Playing tennis. Tenis oynamak. Flying a kite. Uçurma uçurmak. Ice skating. Buz pateni yapmak. Riding a bike. Bisiklet sürmek. Playing volleyball. Voleybol oynamak. Science. Muscle, kas. Feet, ayaklar. Bone, kemik. Body parts, vücudumuzun bölümleri. Head, kafamız. Neck, boyun. Arm, kolumuz. Leg, bacağımız. Face, yüzümüz. Shoulder, omzumuz. Hand, elimiz. Knee, dizimiz. Devam ediyoruz. Finger, parmağımız. Nose, burnumuz. Ears, kulaklarımız. Hands, ellerimiz. Arm, kolumuz. Toe, ayak parmağımız. Mouth, ağzımız. Eyes, gözlerimiz. Games and sports. Basketball, basketbol. Table tennis, masa tenisi. Swimming, yüzme. Football, futbol. Jogging, koşu. Volleyball, voleybol.
Seesaw, tahterevalli. Swing, salıncak. Skates, patenler. Slide, kaydırak. Skateboard, kaykay. En sonda müzik aletlerine bakalım. Piano, piyano. Drum, davul. Flute, flüt. Guitar, gitar. Violin, keman. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.